Birileri basın özgürlüğüne müdahale dese de Cumhuriyet Gazetesi'ne yönelik soruşturmanın ayrıntıları ortaya çıktıkça operasyonun düğmesine neden basıldığı da netleşiyor. Cumhuriyet Gazetesi yönetici ve yazarları hakkındaki ilk iddia terör örgütü FETÖ'ye destek veren yayınlar yapmaları. Soruşturma kapsamında gazetenin haberleri, köşe yazıları ve şüphelilerin sosyal medya paylaşımları incelendiğinde 17-25 Aralık kumpaslarından sonra yayın çizgisini değiştirerek FETÖ kaynaklı haberleri manşetine taşıdığı iddia ediliyor. Cumhuriyet Gazetesi'nin manipülasyonla gerçeği perdeleyip FETÖ'nün amacına uygun hareket ederek iç kargaşa çıkartmaya ve ülkeyi yönetilemez hale getirmeye yönelik haberleri yayımladığı da iddialar arasında. Başsavcılığın dikkat çektiği noktalardan biri Ergenekon soruşturmasının yürütüldüğü süreç. O dönemde FETÖ'nün defalarca Cumhuriyet Gazetesi'ne hedef aldığı ancak 17-25 Aralık sonrası tablonun 180 derece değiştiği vurgulandı. Ergenekon savcılarının Cumhuriyet Gazetesi'nde yer aldığı ve şüphelilerden Can Dündar'la görüştükleri yayın çizgisi farklı olan gazetenin bu tarihten sonra FETÖ kaynaklı haberleri manşetine taşıyarak terör örgütlerine destek veren yayınlar yaptığı iddia edildi. Başsavcılık FETÖ'nün sosyal medya trolü Fuat Avni hesabında yaptığı tüm asılsız ve sahte paylaşımların Cumhuriyet Gazetesi tarafından haberleştirildiğine de vurgu yaptı. Cumhuriyet Gazetesi'nin 25 Temmuz 2015'te Yurtta Savaş, Dünyada Savaş manşetiyle TSK ve emniyet güçlerinin terörle mücadele kapsamında yaptığı harekat ve operasyonları savaş olarak yansıttığı aktarıldı. Suçlamalar arasında gazetede FETÖ'nün 15 Temmuz darbe girişimine ilişkin yayınlanan haberler de bulunuyor. Gazetenin 17 Temmuz'da sokaktaki tehlike manşetiyle darbe girişimine karşı gelen millet üzerinden toplumu kamplaştırmaya çalıştığı, 19 Temmuz'da da cadı avı başladı manşetiyle devletin darbecilere yönelik hukuki mücadelesini sulandırdığı, aynı haberde meydanlarda demokrasiden söz eden yok ara başlığıyla demokrasi nöbeti başlatan ve darbe girişimine alanlarda tepkisini gösteren vatandaşları hedef gösterdiği anlatıldı. Gazete FETÖ'nün yayın organı Zaman Gazetesi ile aynı manşetleri attığı iddiasıyla da suçlanıyor. Ankara'da 18 Şubat 2016'da yapılan bombalı saldırıya ilişkin her iki gazetenin devletin kalbine bomba, 16 Şubat 2016'da da Azez düğümü manşetiyle çıktığı kaydedildi. Cumhuriyet Gazetesi'ne yönelik suçlamalardan bir diğeri de FETÖ kumpası olduğu mahkemelerce anlaşılan MİT'e ait yardım tırlarının durdurulması olayına ilişkin gizli kalması gereken bilgi ve fotoğrafların manşetten yayınlanması.